Çek. Çek. Koca yokuşu çıktık, çıktık, çıktık. Geldik. Ters yöne gidiyor. Buradan aşağıdan çıktık. <coughs> Hastayım da çok. Arkadaşlar, biraz grip oldum. Tabii üşütmekte değil. Bulaştı. Biraz tepeye çıkmışken Nurhak Dağları'nı çekeyim size arkadaşlar. Böyle görün. O bütün kayaların başında oturdum. O Kılli Tepesi, bu Çayıran Tepesi. Şurası Delikli Taş, oranın aşağı tarafı Koca Göl. Ondan sonra diğer burası şu Sivri Tepe, şurası da şeydir. Neydi oranın ismi ya? Her neyse.
Yusuf Gölü, oraya, o tepeye çıktım. Ta diğer tepenin başında da oturdum. O dağların başında her yerde oturdum. Her yerde koyun yaydım. Öyle görmeyin, taşlı kayalı sanmayın. Orada güzel otlaklar, güzel sular var arkadaşlar. Harika sular var. Burası aşağı Şavat'la yukarı Şavat'tır. Kayanın aşağı tarafı yukarı Şavat, aşağısı aşağı Şavat. Orada su kuyudan çıkmadır. Bu taraf zaten Elbistan bölgesi. Bugün günlerde cumartesi. Avcılar gene zırm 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 mermi sıkıyor dağlarda. Bu bölge ava açıldığı için çok yoğun bir şekilde avcı geliyor buraya. Sıkıyorlar. Bir kekliğe 20 defa sıkabiliyorlar. 20 defa sıkabiliyorlar. Bir arkadaşım yorumda Yusuf abi yaralı kurt nereye gitti? Vallahi bilmiyorum ki. Kesin o bir tepelere falan gelmiştir. O büyük ihtimalle bu coğrafyada, bu gördüğünüz o coğrafyada tek kurtların su içebileceği alanlar arkadaşlar. Şuralardan tutun. Böyle görebileceğiniz alanda kurdun su içebileceği tek nokta bu direktir arkadaşlar. Bu verici direğin alt tarafındaki depodaki sudandır. Bir tek hayvanların gelip su içebileceği alan orasıdır. Başka da hiçbir su yok burada. Su vardı, aşağıda dere vardı. Kuyu vardı. Hep suyu boldu. Biz çekiyorduk, teknelere dolduruyorduk. Kurt da içiyordu, kuş da içiyordu. O kurumuş, pınar yaptılar, kurutmuşlar. Şu yukarıdaki bir koka üstünde taşardı. Su var içinde ama taşmadığı için hayvanlar ulaşamıyor. O da kuraklıktan dolayı yağmur yağmadığı için. Bu noktada tek kurtların bu bölgeye gelmesinin ana sebebinden bir tanesi gelip bu noktada su içmeleri arkadaşlar. Gelip bu depoda artan sudan içiyorlar. O yaralı kurt da büyük ihtimal zaten kurt yaralanırsa çok su tüketir ve gider ölür üzerine. Kesinlikle bu suya geldi. İşte buralarda bir yerdedir. Geçen sene şu taş şu zirvede bir tane ölü bulmuştum. Aynı geçen sene şu aşağıdaki dağın üstündeki zirvede de bir tane bulmuştum ölü. Onu Miki bulmuştu. Bunu da Miki'nin kızı bulmuştu.
Onun için arkadaşlar yaklaşık 40 gündür, 45 gündür insanlar tarlalara tohumlarını ekti, gübre attılar, biber attılar. Ama bir damla yağış bile düşmedi. Ben dahil, ben de ektim. Hatta benim daha bir tarla zamandan dolayı ekemedim. Onu da yapabilirsem yarın ekeceğim. Ama yağış değmedi. Allah büyüktür diyelim. Yapacak bir şey yok. Elimizde bir şey de gelmiyor. Suyumuz yok ki sulayalım da. İşte arkadaşlar, bunu size paylaştım. Bugün biri Kokain üst tarafından ineceğiz. Bu aşağı kıyıları yaymaya çalışacağız. Bakalım hayırlısıyla. Arkadaşlar kara nasıl düşmüş. Bakın aynı kar gibi. Bura güneşi geç görüyor. Buralar kar gibi kara almış. Şimdi kuyudan biraz su alacağım, içeceğim arkadaşlar. Öncelikle şişemde su var. Ama tekrarından biraz su almam lazım. İçeyim. Biraz öyle hastayım arkadaşlar. Boğazım. Sırt çantamı çıkarayım. Sırt çantam içinde şu şişesi olacaktı. Bunu tutayım böyle. Böyle tutayım. Ama nasıl açacağım? Bu suyundan biraz içeyim öncelikle. Ondan sonra kuyuda doldurmaya çalışayım. Kuyunun suyundan alayım biraz. Önce kamerayı bir yere indirmem lazım ki ben de sudan su alayım. Kuyudan.
İyice geleyim. Nasıl alacağız? İyice eğilmemiz lazım. Şu kuyu temiz. Suyu aldım. Evet. Suyu doldurdum kuyudan. Güzelce kapatayım ki şu olmaz. Pardon arkadaşlar. Ay ay ay. Kuyuda böyle alıç ağacı da var. Suyun damarı tam şu kayanın dibi oradan geliyor. İçine damlıyor. Böyle sular çok kireçli olmaz arkadaşlar. Kireç oranı çok düşük olur. Çünkü bir nevi su az olduğu için toprak arıtma görevi görür suda. Ama daha çok kara yakın olan yüksek dağlardaki sular kireç oranı çok yüksek olur. Ve bunu dağda çay yaptığında apaçık belli. Burada da kuş burnu var. Kuş burnu böyle bir tane iki tane kuş yuvası da varmış. Bakın yuva orada. Şöyle şu iriyi alayım. Vücudumuza şey yapsın. Biraz C vitamini versin. Yüksek derecede C vitamini var kuşburnunda. Ah! Ah! Burada ah! Karşıki ah! Buraya sıkıştığı an burada çıkma gibi ihtimali yok ama ot da var arkadaşlar yani. Yiyebileceği, oyalanacağı otlar var. Onun için burada rahat yayılıyor. Burada oturdum böyle, ben güneşleniyorum. Onlar da güzelce yayılıyor. Biraz yayılsın, karnını doyursun. Ondan sonra aşağı taraflara doğru gideceğiz. Tarlalar, üst tarafları, oralarda yayılsın biraz. Ki karnını doyurabilsin. Ah!
Oh! Karşıda yol var. Tam kayanın arası. Keçiler zorluyor ki oradan çıksınlar. Koyunlar peşine verir götürürler. Buralar hep tarlaymış önceden arkadaşlar, şu aşağılar. Yani demek öküzlerle sürüyorlarmış. Vay. Yo! Karşıki tepede, tam tepenin başından bu tarafa, yani büyük dağ değil, Salavan Dağı değil, önündeki dağın tepesinde Sadık abinin koyunları var. Orada köpeği hav hav hiç durmadan havlıyor. Niye havlıyor anlamıyorum. Bize mi havlıyor? Yoksa kendiliğinden korkmuş mu havlıyor? Orayı bilmiyorum. Burada koyunlar kımıldamadan yayılıyor arkadaşlar. Şu otları, güzelim otları yiyorlar. Kuru, burada genellikle yonca ağırlıklı. Yonca hep şu gördüğünüz kurumuş yonca. Yeşil ot olmasa var ya, bu yoncadan bir gramını yerde bırakmaz. Girişir, kımıldamadan yayılır. Şu dağın dibine kadar girdim. O dibe girdim. Oradan ta o dağ kayaların önüne gittim. Orada bir döndüm. Buraya, şu tepede geri çevirdim. Ucu aşağı indi. Yukarısı ta oralarda, üst tarafta. Böyle yayılmış. Yayla yayla, yavaş yavaş. Kendini de yormuyor, beni de. Hava da sıcak, güneş. Yazdan kalma bir gün. Öyle güzel yayılıyor. Böyle yayıldığı zaman can kurban. Yavaş yavaş yayıldığı zaman hızlı bir şekilde doyar, etlenir, güzelleşir.
Sıkıştırıyorum. Bazen arkadaşlar geçiş yapıyorum. Yani köyden buralara, yani otlu yerlere geliyorum. Buralara bu 1-2 haftadır getirip yayıyoruz. Ama köyün yakın yerlerini hep yaydık mesela. Çıkarken yayılıyor, giderken yayılıyor, bitiriyor. Ot buralarda var. Burada 1,5-2 saat güzel yayıldı mı tıka basa şey yapıyor, doluyor. Karnı çıkıyor, ondan sonra gidiyor suyun içi eve gidiyor. Mesela koyun gelirken de ben çekiyorum, önüne geçen durdur diyorsunuz. Arkadaşlar orada durdursam hayvan aç kalır. Zaten o geçiştir, yani geliyorum. Koyunu yürütüyorum ki koyun gelsin buralara, bu meralara gelsin, yayılsın buralarda. Mesela saat 4.30'a kadar burada yayarım. Kaçta geldim buraya? 11.30'da, 11'de ulaştım. Burayla köy arası kaç kilometre, nerede baksan 4-5 kilometre mesafe var. 1 kilometre öyle çıksa 2, 3, 4 kilometre falan. Buralar otludur. Yayılsın burada. Kımıldı bu dağın dibinde yayılır. İyice karnını doyurur. Aynı darguş diyorlar. Bir o tarafa giderim, önünü kırarım, böyle yavaşça yayılır. Bu tarafa gelir. Bu tarafta önünü kırarım. Dalga dalga yukarıdan aşağıya doğru o şekil indim. 4.30'a kadar yayılır. Burada doyar, ondan sonra ağzını yokuşa vermem. Bu dere yatağından biri noleden yavaşça yayla yayla suya gider. Orada suyunu içer. Yukarıdan aşağı iner. Yaklaşık 1,5-2 kilometrede yavaş yürüyerek, yayılarak eve doğru gider. Yani o yürümesi yayma değil. Yayma buralar oluyor arkadaşlar. Buralarda yayıyoruz hayvanı. Buralarda önüne giriyoruz, durduruyoruz, sıkıştırıyoruz. Zaten burada sen yürütmek istesen de yürümez. Çünkü ot bol burada. Bütün seçenekler var önünde. Kuru, yaş, dolu. İstediği gibi girip yayılıyor. Bak şunlar kendi kendine dönüp bulundukları yerde yayılıyorlar. Karnı hızlıca doyar burada. Allah'ın sofrası boş olmaz arkadaşlar. Yani köyün bitişinde, yanında, oralarda önüne girsem durdursam koyun. Bir şey yok. Durmaz, sağa kaçar, sola kaçar. Bu yürütüyoruz. Önünü veriyorum, geliyor buralarda. Akşama kadar yayıyorum. Şu karşıki taraflar, tarlaların üst tarafı, şu tepeler, şu dipler, oraları güzel otlar olur oraların. Gün gören ya, yağış değdiği için yeşil otu çok olur. Keçi sürüleri orada bir şey koymadı. 3 tane sürü gelip giriyor. 3 tane keçi sürüsü. Keçi sürüsü şu an tam tepede. Tam Ağıl Deresi'nin tepesinde bir tanesi. Bir tane koyunla keçi karışık. Bir tanesi de sırf erkek kurbanlık tekeler.
Sadık abi de oradan geldi. Daha tam yamaçta. Köpekler halen havlıyor. Demek ki avcılar orada mermi sıktı etrafında. Köpekler ona havlıyor. Dediğim gibi bugün cumartesi, avcılar dağları doldurmuşlar. Doğa için kötü bir gün. Bizim için iyi bir gün. Niye iyi gün? Avcılar mermi sıktıkça kurt bölgede durmuyor. Bölgede kaçıyorlar. İster istemez sıkıyorlar. Kurt mermiden korkuyor. Bölgeyi terk ediyor. Biz de rahatça koyunları yayabiliyoruz. Şimdi o normalde şu tepelerde mepelerde durur. Bizi izler. Arkada bir koyun kalacak mı? Koyun aşırı bir şekilde dağılacak mı? Koyun kuzlayacak mı? Ama avcılar sıktığı an korkuda gidiyor. Bölgeyi terk ediyor. Bu çukurlar ot yığını arkadaşlar. İnanın ki ot yığını böyle. Ot bahardan daha güzel olmuş. Kuru otlar zaten o kadar güzel. Koyunu içine kırdığımız zaman yarım saat içinde yayılır buranın. Şu kayalıklara kadar gitsin. Oradan önünü kırayım. Doğumlar biraz daha biraz var. Bir 5-6 tane var ama bu hafta doğumun olmayacağı gözüküyor. Onlar da doğurursa herhalde koçlar istirahate çekilmiş o süreçte. Doğumlar azalacak. Otların içine ben giremiyorum bile. Otlar da hep yonca, yaban buğdayı. Ne arıyorsunuz? Önünüz dolu ya. Yığılı yığılı, bakın yığılı arkadaşlar. İnan ki yığılı, yeşil dolu kök. Köküne gir yayıl. Çek.
Kızarım size. Arkadaşlar diyor önünü tutmuyorsun. Tutmaz olur muyum? Tutuyorum bazen. Ben de iyi bir çobanım. Kendi çapımda ben de güzel bir çobanım. Bazen önünü durdurabiliyorum. Bak böyle önü çevirdim. Şurada bir taşçık var. O taşa biraz oturayım böyle. Fırsatını buldum mu dağda <coughs> oturacaksın, dizlerin, ayakların, bacakların biraz istirahat edecek. Burada yayılır şimdi. En az bir yarım saat burada kuru, yaş beraber yutar. Doydu arkadaşlar, bir su olsa. Su köye yakın, orada da çok ot yok. Şeyde sulasak böyle bu saatte daha güzel yayılır. Daha iştahlı olsun. Ben gene de saat 5'te falan suya götürürüm. Bir saat daha yayılır, 6-6.30'a kadar. Ondan sonra eve gider. Evdeki koyuncuklarımla ilgilenirim. Onları yemlerim, sularım.